Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz Mana. E, Mana'yı bana çok geç sordunuz arkadaşlar ya. Çok geç sordunuz. Yani zamanda sormuş olsaydınız samimiyetle söylüyorum. E, size bu potansiyelleri zaten veriyordum. Daha önceki grafiklerime bakan arkadaşlar bunu da teyit edecektir illaki. Ya dört kata kadar potansiyeli vardı. Ama e, kanalın diplerinde alım yeri, en güzel alım yeri bu noktalarda dostlarım. Bakın onu kaçırmışız. Bir anda ok gibi de fırlatmışlar. Şu an desteğinde. Şu an hala desteğinde. Destek kırılırsa aşağı ineceği ciddi yerleri var mı? Var arkadaşlar. Ne kadarlık bir kayıp yaşatır? Ve şu an çıkışı değil de artık kaybı düşünmek zorundayız. Vallahi arkadaşlar yaptırırlarsa yüzde elliye kadar kötü kayıp yeri var. yüzde elliye kadar var. Yani bütün şunların hepsi destek noktaları. Yani tutunabileceği destek noktaları kötü yer olarak da ben yüzde elliye kadar görüyorum. Yani satış yerse gelir aşağı, gelebilir. Şu an bu destek kanalını korumaya çalışıyorlar. Bundan sonra ne hedefi var? Bundan sonra artık grafik de bitiyor arkadaşlar. Yeni bir grafik açılacak bakın. Ama şu an e, tutunmaya çalışıyor. Açık söyleyeyim. Şu an sadece bu alanda tutunmaya çalışıyor. Kırar kalıcı olursa yeni bir artık sayfa açılacak ama şu şekilde çıkışta da ben hiçbir coin ya da hissenin, hisse zaten çıkamaz da hiçbir coin'in e, böyle sağlam kalabileceğini çok da düşünmüyorum açıkçası. Şu şekildeki bakın. Şu şekilde sert hareketler gelebilir. Dikkatli olun derim bu saatten sonra. Burada alsaydınız güzel potansiyeller verecektim ama bu noktada sorulunca arkadaşlar bu noktadan sonra ben aşağıya bakın derim. Kusura bakmayın, iyi şeyler söyleyemem. Ee, bir yere gidecek, uçacak, kaçacak iması verilebilir. Aşağıda satış yiyebilir, zarara uğrayabilirsiniz. Ee, ben gördüğümü söylemek zorundayım dostlarım. Benim gördüğüm şu an için bu. Aşağıda sorsaydınız tam tersini söyleyecektim. Yukarıyı söyleyecektim ama yukarıda sorunca aşağıya söylüyorum. Çünkü yukarıda gidilecek bir yeri kalmamış. Ondan sonra sadece grafik değişiyor. Bu grafik tamamen değişiyor. O da kalıcı olabilirse. Ama burada tutmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Burada niye tutmaya çalışabilirler söyleyeyim mi? Bir anda çıkardılar ya. Burada e, satış olabilir arkadaşlar. Yavaş yavaş satış olabilir. Ondan sonra bir anda getirebilirler. Dikkatli olun derim. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Yukarıda ne var? Bakın dolar bu arada arkadaşlar. üç altmış sekiz dolar. üç nokta altmış sekiz. üç dolar altmış sekiz sent. Kırarsa birazcık üzerini yapmış zaten. O da spekül olarak bakın. dört dolara kadar, beş dolara kadar getirmişler. Orasını vermiyorum zaten. Destek noktası. Şu anda tutunduğu yer zaten desteğinde. Desteğini kırdı kıracak. Yani e, sıkıntılı bir bölge arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir bölge ya. iki dolar doksan yedi sent. iki dolar doksan yedi sent. Aşağısı çok aşağısı var. Aşağısını soruyorsunuz bana, çok aşağısı var. iki dolar elli sekiz sent. Kırması halinde iki dolar otuz bir sent.
Gelirse bakın o destekler kırılırsa bu aşağıdaki desteklere kadar gelir. Hiç uçar kaçar yok yani. bir dolar seksen üç sent. Evet, aşağıdaki desteğe kadar verdim dostlarım. Ha, güçlü desteği de vereyim size. Güçlü desteği de vereyim. bir dolar kırk bir sent. Arkadaşlar kusura bakmayın, iyi şeylerden bahsedemedim ama gördüğümü söylemek zorundayım. Yani size uçacak kaçacak diyemem. Burada kimsenin ahını alamam. Aşağıda sor-, sorsaydınız bana bunu söylerdim. Yukarıda sorunca ben aşağıya söylüyorum. Kusura bakmayın. Ee, dikkatli olun derim. Bu saatten sonra buna çok dikkatli olun. Arkadaşlar aman ha dikkat edin. Evet dostlarım, e, mana ile ilgili bu destek ve dirençleri de yazalım. Yukarıda bir şey kalmamış zaten. üç altmış sekiz. Bunu kırıp üzerinde kalıcı olsa artık e, farklı bir, ama o şekilde ok gibi çıkan e, bir coin'de de ben kalıcılık zor arkadaşlar, çok zor. İpin ucundasınız yani. Ha, bu saatten sonra yeni alış yapıp da bir yere gideceğini düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Ha, giderken alırsanız karınızı satarsınız, ona bir şey demem ama şu an tepelerde alıp da bir yere kaçacak, gizleyecek, uçacak diye düşünüyorsanız sadece dikkatli olun derim. Aşağıda iyi destek noktası olan, güçlü destek noktası olan yere de verdim en son olarak bir dolar kırk bir sent. Arkadaşlar mana ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu videolara like atarak kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız mutlu olurum. Arkadaşlar mutlaka bildirimleri tıklayın. E, mana ile ilgili arkadaşlar temel analize girmeyeceğim. Çünkü burada temel analizlik bir bölüm yok. Şu an e, teknik analiz tamamen dikkatli olmanız gereken bir nokta. E, bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Bakın şu an yeşilde kırmızı yaktı. Bakın yeşilde kırmızı yaktı. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.